Önceki hepinize merhaba. Şu an Tokatköy'de Kentsel Dönüşüm adı verilen binaların önündeyiz. Bir mağduriyet bilgisi alıp buraya geldik ve sizlerle buluştuk.
Evet.
Ee, daha teslimat yapılmamış bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Artı e, kurallar çekilmiş.
Evet.
E, daha önceden kabul etmeyen vatandaşlar kabul etmeye başlamışlar. Onlar da daha sonra kura çekip onlar da yerlerine kavuşacaklar ama teslimat söz konusu değil.
Evet.
Ödenen bir kiranın belli bir zamanda kesildiğinin duyumunu aldık.
Evet.
Bunlar doğru mu? Sizin görüşünüz nedir diye sizlere soracağız. Kendinizi tanıtarak e, burada e, proje nasıldı? Önce projeyi bir bize anlatın. Sonra benim iki sorum var. Onları da soracağım. Kim cevaplamak isterse serbest olarak alacağım. Yalnız kendinizi tanıtın. Ne kadar buralısınız? Kendinizi tanıtın lütfen. Buyurun.
yetmiş senedir buradayım. Ee, otuz iki ay aylık verdiler. Ondan sonra aylıklar kesildi. Ve evler daha da bitmedi.
Ne kadar zamanda kesildi?
beş ay oldu.
Beş aydır kesildi.
beş aydır kesildi.
Ne kadar e, kira yardımı yapıyorlar üstadım?
Beş buçuk en son.
Beş buçuk olduğu halde beş aydır ödenmiyor.
Evet. Evet aynen.
Peki size ne söylüyorlar bu teslimat konusunda? Geçen süreyi nasıl değerlendiriyor bu imalatı yapan, bu işin sorumluları?
Hiçbir malumat yok.
Bilgi vermiyorlar mı?
Hiçbir bilgi yok.
Peki bu anlamda e, yetkili makam mı bulamıyor, muhatap mı bulamıyorsunuz yoksa?
Muhatap, muhatap bulamıyoruz.
Anladım, tamam. Peki e, evet, kira konusunu sordum. Dükkanların e, teslimi konusunda e, evler mağdur, evler e, bir başka yerde kiraya gitti. Çok cüzi olan kiralar beş aydır ödenmiyor. Peki dükkanların durumu ne alemde? Dükkan sahipleri ne alemde?
Dükkan sahipleri de mağdur durumda. Ve onlar da yani dükkan dükkana benzemiyor, köpek barınağı gibi.
Küçük.
Çok büyük.
Mesela ben sizi tanıyorum şahsen, esnaflığınız var. Sizin esnaf dükkanınızın çalıştığınız o ölçekli bir dükkan değil mi?
Hayır, kesinlikle yok.
Yani siz siz kapı, siz kaporta ustasısınız.
Söylediğim gibi ufak. Evet.
Bir araba sokamazsınız herhalde içeriye.
Hayır, kesinlikle.
Anladım. Peki buradan şu anda e, ben bunu e, Doğuş Haber gazetesi internet sayfasında e, bu akşam yayınlayacağım. Bir iki saat sonra yayınlayacağım. Buradan e, mesajınız ne? Ne, ne istiyorsunuz? Kiraların ödem, geçen kiraların ödenmesini
Ya kiradan vazgeçtik, binaları teslim etsinler.
teslim etsinler diyorsunuz.
Tabii.
Biz kiracıyız yani kiralardan kurtulmak istiyoruz.
Peki, peki başlandığı zaman ne zaman teslim edeceklerdi?
Evlerimize taşınmak.
İlk otuz iki ay beş aydır geçti.
otuz iki ay. Evet.
Evet. Başka konuşmak ister misiniz? Evet üstadım, buyurun. Kendinizi tanıtın lütfen.
Biz Turhan Bayram. Buradaki kentsel dönüşüm mağdurlarından birisiyim. Üç katlı binam vardı, yüz kırk metrekare.
Şu anda iki artı bir, üç tane daire verdiler. Bu daireleri de kurallar çekilirken nasıl olduğunu bilmiyorum. Hep de birinci katlar bana düştü. Şimdi tekrar bir duyumlar alıyoruz. Yeni baştan daha önce karşı gelen arkadaşların haklarına saygılıyız. Ama kura çekimi yapılacaksa ilk önce bize danışılması gerekmez miydi? Yani onlar o zaman isyan etmişler, polisle karşı karşıya gelmişler. Biz vatandaş olarak devlet bize ne dediyse biz o tarihte evimizden çıktık. Teslimat otuz iki ay dendi. Şimdi duyuyoruz ki bir daha yazın başında teslim edileceğini duyuyoruz. Bir de
Yani üstadım çok özür dilerim. Bu sonradan önce kabul etmeyip sonra kabul edenlerle birlikte komple mi yeni bir kura çekimi söz konusu?
öyle gerekmez mi sizce de?
Komple çekilmesin.
Şimdi burada herkese düşmüş bazı şeyleri ayırmışlar. Bazı insanlar hiç kura çekmeden üçüncü kat, dördüncü kat çıkıyor. Bizler bilemiyorum, biz devlete karşı değiliz. Devlete biz aşağı yukarı kırk yıl hizmet ettik. Petrol taşıdık, bu ülkeye getirdik. Ama insanın en üzüldüğü nokta şu insan olarak. Buradaki ailelerin şu anda konuşulan meblağ ödeme durumları hiç yok. Yani beş yüz milyondan, bir milyardan, iki milyardan bahsediyorlar. Ne olduğunu anlatacak bir şey yok. Ben şahsen şu anda belediyeye telefon ettim bir saat önce. Bir yetkili gelsin, bizi aydınlatsın diye. Biz size döneceğiz dediler. Tam üç saattir bekliyorum, dönecekler. Aynı şekilde devlet de bizi unuttu. Daha önce geldiklerinde biz burada insanları davul zurnayla karşıladık. Her türlü imkanı, itibarı gösterdik. Ama onlar bizi tamamen bıraktılar. Kendi halimize bıraktılar. Şu anda deniyor ki binaların birinci katları üst tarafta hep çatlamış. O bizim sorunumuz değil. Devlet verdiği müteahhiti denetlemesi gerekiyor. Bir tane denetleye, denetlemeye gelen kişiyi rastlamadım ve görmedim de. Bir buçuk yıl buranın mutfağında çalıştım. Ha biter, ha biter, bitmesini bırakın. otuz iki aydır kira yardımı yapıldı, tamam. Ama beş milyona İstanbul'da kira var mı? beş buçuk milyona. Bu insanlar yirmi beş milyon, otuz milyon kira ödüyorlar. Bunun karşılığında beyi olmayan hanımlar var. Ailesi olmayan kaç tane arkadaşımız buradan rahmetli oldu. Hiç binasını, evini görmeden gidenler oldu.
Aynen.
Yaşamak için savaş verirken zaten emeklilerin buradan bu binaları alma şansı yok.
Yok.
Şimdi diyorlar ki alt katlara bilmem ne oldu. Devlet anlaştığı müteahhitte şunu demeyebilir, diyebilirdi. Siz dediğiniz günde bu binaları teslim etmediniz, millete kiralarını ödeyeceksiniz diyebilirdi. Kendi vermesin, tamam vermeyebilir. Ama müteahhite ödettirebilirdi.
Buradaki e, en büyük aksaklık da şundan oldu. Tabii insanlar, Türkiye'nin başı sağ olsun, bu kadar insan öldü depremde. Fakat buradaki işçilerin hepsini deprem binalarına gönderdiler çoğunlukla. Burada kalan da bu işi bilmeyenler, bu işle hiç ilgisi olmayanlar sokaktan topluyorlar, götürüyorlar. Ne varsa adam orada çalışacak. Binaların şu andaki durumu en az yedi sekiz ay daha sürer. Bizim mağduriyetimizin giderilmesi için kim yetkiliyse gelip bize bir iki kelam etse biz bunu bekleyeceğiz. Bir de şöyle diyorlar, beş yıldan önce satış şeyiniz, hakkınız yok. Benim üç tane dairem var. Bana birer milyon para çıksa ben çocuklarımın ödeme şansı hiç yok. Her, hepsi asgari ücretle, maaşla çalışıyor. E nasıl ödeyecek bu insanlar bu parayı? beş yıl değil, ben aldığım anda, tapudan aldığım anda binamı satabilirim. Bana o şansı vermesi gerekiyor devletin.
Aynen.
Devlete karşı olduğumuzu söylemiyorum. Ama bu insanları bu kadar unutmanın da hiçbir manası yok. Buradan on gün önce Çayır'a geldi Cumhurbaşkanımız.
Hep umut ettik.
Hep bir umutla bekledik, hepimiz oraya gittik.
Aynen.
Hiçbir tane burası için kelam edilmedi.
Bir kelam etmedi. Aynen.
Eğer bu Beykoz'la ilgili başka projeler varsa bizi aydınlatabilirler. Bize diyebilirler ki kardeşim biz size şu bedeli vereceğiz, çıkın gidin. Onu da diyebilirler. Ona da razı olduğumuz halde kimse bir şey demiyor. Belediye ile devletin sorunu varmış. O bizim değil, bizi ilgilendiren bir konu değil. Belediyeyi A partisi kazanmış, C partisi kazanmış. Vatandaş onun için fark etmez. Vatandaşın bir tercihi vardır. Gitmiştir bir partiye oy vermiştir. yirmi senedir, yirmi iki senedir burada AK Parti'ye oy verilmiş. Hiç bu düzen değişmemiş. Buradaki arsa aslında Beykoz Belediyesi'nin özel malı. Burası şuradaki üniversiteyle, Bezmialem Üniversiteyle takas edilmiş zamanında, bizim bildiğimiz öyle. Takas edilmiş, burası Beykoz Belediyesi'ne düşmüş. Ne belediye geliyor, ne devletten bir yetkili geliyor.
Aynen.
Burada büro vardı, kaldırdılar, Bağlarbaşı'na taşıdılar. Belediyede gidiyorsunuz, iki tane bayan var, onların hiçbir yetkisi yok bir şey söyleme.
Muhatap yok.
Gerçekten mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Bize bir yetkilinin bir şey vermesini istiyoruz. Şimdi arkadaşlar yazıyorlar. WhatsApp grubumuz var bizim. Gruba yazıyorlar. En az iki milyon çıkar. Neymiş? Misal Beykoz Belediyesi mani oluyormuş. Ya belediyenin hakkı varsa siz belediyenin hakkını zaten vermek zorundasınız. Devlet hakkını, kendi hakkını almış mı? Burada fazladan en az üç yüz seksen tane bina var. Onlar kime kalıyor?
Tabii.
Devlete kalıyor. Onun karşılığında, bu arsaların karşılığında herkese verilmiş. Biz burada elli yıldır buradayız. elli yıldır vergimizi ödemişiz. Asfalt parası ödemişiz. Kaldırım parası dahi ödemişiz. Suyumuzu almışız, elektriğimizi almışız. Her türlü imkanı bize devlet sağlamış. E, gelenler devlet değil mi? Geride kalanlara da bir bakacak insanlar. Arkadaşlarımızın dükkanları var. yüz yetmiş metre dükkanı olan var. seksen metre, doksan metre dükkanı olan var. otuz metreye, yirmi dokuz metreye düşürmüşler. Adamın bu yolun kenarında şurada binası vardı bu arkadaşların.
Aynen.
Bunları atmışlar ta arka tarafa. İnsan buna biraz baka, bakacak, bak, bakmaları gerekiyordu. Hiçbir şeye bakmadan tamamen ortayı dağıtmışlar. Ne olacağını bekliyoruz. Bir umutla bekliyoruz. Ama şunu düşünmesi gerekiyor bu insanların. Ben kendi şahsım beş aydır torunlarımı görmüyorum. Ben kapımda bekleyip torunlarımın harçlığını bir okula yolladım yıllarca. Şimdi ne zaman gelirler? Kimi Karasu'ya gitti, kimi bilmem nereye gitti. otuz milyon kira.
Dağıldı millet, dağıldı.
Bu aileleri dağıtmaksa gerçekten çok mağdur.
Dağıldık.
Üstadım bir şey sormak istiyorum.
Onun için buyurun.
Bir şey sormak istiyorum. Bu konu başlarken belli bir sözleşme önünüze sunulmadı mı?
Evet.
Sunuldu.
Bu sözleşmede, bu sözleşmede siz
Sözleşmemiz var. Bizden aldıkları sözleşme tek taraflı olduğu için bize şu anda muhatap almıyorlar. iki yüz seksen milyon liraya biz imza attık bu binalar için iki yüz seksen milyon liraya kişi başına.
İmza.
Bunu ödeyebilirdik. Belki beş yüze kadar da ödeyebiliriz.
Aynen.
Ödeyebiliriz. Ama bir milyarı ödeme şansı buradaki insanların beş tanesinin en fazla şansı vardır. Doğru. Gerisinin hiç ödeme şansı yok.
peki bu konunun hukuksal boyutunda bir e, danıştığınız hukukçu var mı? Bir avukatınız var mı?
Yani avukat zaten devlet kendisi avukat. Devlet değil mi vatandaşı için çalışması gereken, vatandaşı için yol göstermesi gereken.
Hayır hayır o anlamda değil.
Ben niye devleti gidip mahkemeye vereyim ya?
Mutlaka üstadım, üstadım devleti mahkemeye vermek değil.
Ben bu ülkede yaşıyorum.
Tabii ki devlet hepimizin devleti. Benim burada anlatmaya çalıştığım şu.
Evet.
Müteahhitin e, sorumsuzluğu veya müteahhitin e, verdiği sözü yerine getirmediğinden kaynaklanan mağduriyet varsa bunu devlet müteahhitten talep etmeli.
Var tabii. Ben de onu söylemek istedim size biraz önce.
Size o anlamda hukukçu, o anlamda hukukçu gerekli.
Şimdi otuz iki ayda kira kesildiyse kabahat kimin? Müteahhitin.
Aynen.
Binayı bitirmemiş.
Aynen, aynen.
Sen müteahhit diyeceksin ki kardeşim bu insanların kirasını vereceksin.
Hatta revize et, bu kirayı da artır.
beş bin lirayla da bu işin biteceği yok. yirmi bin
Evet, evet.
Biz hep birlik olalım, müteahhiti verelim mahkemeye.
lira, yirmi beş bin lira, otuz bin lira kira veren var.
Evet.
Haksız mıyım?
Şimdi ben e, birkaç gün önce beni çağırdılar. Yukarıda bir mutfak var. Ben de açayım. Gittim. yüz elli kişi var. Koca şantiyede.
Çok gevşek çalışıyorlar.
Yani çalışma denen bir şey yok. Kimin nerede olduğu belli değil. Bir bağı yok, başı yok. Bu bu kadar bir sekiz ay daha sürerse tüm arkadaşlar perişan vaziyette.
Çok perişan.
Herkes ailesi dağılmış. Kaç kişi öldü arkadaşlarımızdan. Allah rahmet etsin.
Kimi de üzüntüden öldü.
Mekanları cennet olsun. Hiçbir şey görmeden, adamlar evini dahi görmeden giden ölen çok oldu.
Çok.
Şimdi onların mağduriyeti olanlar var. Tamam, onlar zamanında karşı geldiler.
Ama biz hiç karşılık vermedik. Ne polise, ne jandarmaya, ne şeye.
Zamanında çıktık.
Biz bize gelen tebrikata göre usulen devlet ne dediyse biz kabul ederek çıktık.
Örnek verdik, onları
Biz de vatandaşı. Tamam, o arkadaşların da hakları var. Evleri vardı, barkları vardı. Onlara versinler ama bu kiralı, bu kurallar çekilirken şaşırıyorum insanlara, üçüncü katlar çıkanlar, büyük haksızlıklar var.
çok haksızlık oldu, çok.
Ha şu andakine de kabulüz. Ama devlet bize desin ki kardeşim siz kaç aydır kira almıyorsunuz? Beş aydır. Bize diyecek ki çağıracak müteahhiti. Sen bu binaları bu kadar geciktirdin kardeşim. Sen insanların kirasını ödeyeceksin.
Kaldı ki, kaldı ki gecikme adına siz başka talepte de bulunabilirsiniz.
Ama beş milyon. Şimdi beyefendi e, çok eski bir şey var. Adamın biri ölmüş, affedersiniz. Ölmüş, mühendismiş adam. Adam gitmiş cehenneme, bakmış ki çok sıcak. Orada klima kurmuş, işte buzdolabı yapmış kendi kafasına göre. Bir bakıyor ki cennetteki melek şey yok, ee, burada bu kişi yok. Gidiyor cehennemdeki meleğe soruyor. Diyor ki böyle bir insan var mı burada? Burada diyor. Ben onu alacağım diyor. Vermiyorum diyor. Ya adam burayı diyor serinletti, biz burada rahatız diyor. O zaman diyor seni diyor mahkemeye veririm. E ne, avukatı nereden bulacaksın diyor. Bütün avukatlar burada arkadaşlardan para aldı. Beşer milyon, onar milyon. Hepsini bıraktılar dışarıda. Kime gideceğiz?
Avukat da daire aldı buradan.
Kime gideceğiz?
Yani
Beykoz Belediyesi'ne gitsek başka birisi var.
Aynen.
Daha önceki rahmetli oldu. Allah rahmet etsin yine, mekanı cennet olsun diyelim. Ama bu insanları bu kadar kazıklatmayacaklardı. O tapuları orada beklettiler kasanın içinde.
Vermedi.
Yıllarca vermediler bize.
Çelik bilek vermedi.
Bize vermediler.
evet, şimdi hanımefendi konuşturayım.
Buyurun.
Videonun, videonun uzun olmasını çok istemiyorum. İzlenmesi kolay olsun diye.
Ama hepsini yayınlama konuda, hepsini yayınlıyorlar.
Hepsini yayınlayacağım. Hepsini yayınlayacağım. Onun için başkaları konuşsun diye.
Kesik atma.
Peki, teşekkür ederim.
Siz konuşmayacak mısınız?
Daha.
O zaman şöyle bir görüntüyü alayım, ondan sonra ondan sonra bitireceğim.
Alakanız için, geldiğiniz için, bize bir şans verdiğiniz için.
Bir de bu taraftan alıyorum görüntüyü.
Çok haksızlık var, çok.
Başka eklemek, eklemek isteyen birisi var mı?
Torpil oldu, torpil, torpil.
Eklemek isteyen?
Bu kadar hak sahibi var bak, kaç kişiyiz şurada.
Ne güzel konuştu, daha, daha ne lafa bir şey söylenmez ki artık yani.
Ben bunu ben bunu belediyede iletmeye çalışacağım. Burada benim yanlış anlaşılmasını
Lütfen şunu da söyleyin. Siz orada bir konumdasınız. Ben üç saattir bana dönecekler, dört saattir.
Hızlanmasını istiyoruz.
Bir tane yetkili gelsin, bize bir şey söylesin dedim.
Dönmezler ya.
Yazışmalar var telefonlarında arkadaşların. Bir buçuk milyon, iki milyondan bahsediyorlar.
Çok moralimiz bozuk.
E parti karıştırmayın.
Gerçekten.
Kimi karıştıracağız? Parti karıştırmayacağız da. Kimi karıştıracağız?
Tabii canım. Hep her şey, her şey
Birisi Beykoz Belediyesi'ni suçluyor,
Yani
parti zaten ya.
birisi AK Parti'yi suçluyor.
He.
Arkadaşlar bir araya gelip bak şuraya gelip de insan gibi bir toplanabiliyorlar mı?
yok.
Toplanamıyor. on kişiyiz.
Dağıldı herkes.
Bu insanların yol evi şurada yolun kenarındaydı, dükkanları vardı. Şimdi nereye düştü bilmiyorum. Ama yazık günah yani.
Şu yedi belli değil daha.
Buranın yerleri bu arkadaşlar. Biz de buradayız elli senedir, altmış senedir ama bunlar daha önce.
Abi tabii ya. Şu binamız şurada da binamız. Batlar yazıyor.
Şimdi sevgili abim, ben haberimde de belirteceğim ama burada bir unsur şu gibi gözüküyor. Devlet sizin adınıza verdiği müteahhiti denetlememiş. Devletin müteahhiti denetlemesi söz konusu.
Ozan, devlet
Evet.
Verdiği sözü tutması, kiraların, geçen kiraların ödenmesi, hatta ve hatta güncel revize edilmesi gerekli.
Evet. Evet.
devlet verdiği sözü tutmadı.
Hatta gecik...
Devlet verdiği sözü tutmadı.
Şimdi şöyle bir şey var yalnız. Yani. Abi şöyle bir şey var. Devlet verdiği sözü tutmadığı düşünerek söyleyelim. Belki devlet bu vatandaşın sizin haklarınızı koruyacak sözleşme yaptı. Şu an safsaklamayla bunun üzerine geçilmeye çalışılıyor olabilir. Önemli olan sözleşmenizin ortaya çıkması.
Tabii.
Şunu diyorlar, parayı ödedik biz müteahhite, hiç borcumuz yok, yok diyorlar. Çalışan işçiler her gün buradan on kişi gidiyor valiz sırtında. Ne oldu?
İntihar eden bile oluyordu ya.
Paramızı vermiyorlar kardeşim diyor adam. Vermiyorlar. yirmi iki milyona ben bu sıcakta niye çalışayım diyor.
Müteahhit. Müteahhit vermiyor parayı. Doğru söylüyor. Müteahhit.
E üç aydır para alamayan var ya.
Ya ben de duydum, doğru.
Üç ay.